Varsılar yapsın, yapsın. Cadıysam süpürge bana kalsın, kalsın. Olursa çocuk yaparım olsun, olsun. İstemezsem soyları kurusun.
Ne oluyor?
Ne oldu arkadaşlar? Bayrağı geri alabilir miyiz? Bayrağı geri alabilir miyiz? Biz bayrağı geri alabilir miyiz?
Bir gerekçe olmadan kadınları gözaltına almaya çalışıyorlar.
Düzenleme komitesiyle yapılıyor. Düzenleme komitesiyle yapılıyor. Yaptığımız yanlış değil. Bakın bu şekilde mutabık kalındı.
Hayır.
Mutabık kalındı.
Bize böyle bir bilgi gelmedi ki. Biz geçen sefer de L G B T bayraklarıyla açtık arkadaşlar.
Evet, evet.
Bakın Neslihan Hanım var. Görüşebilirsiniz düzenleme kuruluyla.
Bize böyle bir haber gelmedi ama ya, bakın arkadaşlarımız burada, L G B T'li arkadaşlarımız burada. Ne demek bayrak? Gökkuşağı bayrağı bu.
Arkadaşlarınıza bir şey demiyoruz. Bunun reklamını yapamazsınız. Ama
Reklam değil ki.
Bakın lütfen düzenleme komitesine uyun.
Eşcinseller vardır. Susma, haykır. Eşcinseller vardır. Susma, haykır. Eşcinseller vardır. Haykır. Eşcinseller vardır.
Susma, haykır, eşcinseller.
Görsün, bu karanlık meydanın ne kadar karanlık ama kadınların ne kadar aydınlattığını da görsün. Aile, Bursa Aile İl Müdürlüğü de görsün, erkek müdürü de görsün, Bursa Emniyeti de görsün. Kadınların güvenliği karanlık sokaklardan değil, aydınlatılmış sokaklardan dayanıyor.
Yaşasın kadın dayanışması! Yaşasın kadın dayanışması! Yaşasın kadın dayanışması!